Sevgi ve saygıyla konu Kur'an'dan açıklamalar devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın ismiyle. Ya eyyühennas, ey insanlar, ittekû rabbekum, sakının Rabbinizden, ellezî halakakum min nefsin vahide. O kişi tek bir candan yarattı. Ve halaka minha zevceha, ve ondan zevcesini yarattı. Ve besse minhuma, o ikisinden yaydı. Ricalen kesiren ve nisa, çokça adam ve kadınları. Vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erham. Kendisiyle istekleştiğiniz Allah'tan ve rahimlerden, akrabalıktan sakının. İnnehu kâne aleykum rakîba, mutlaka o sizin üzerinize gözetleyici oldu. Ve atul yetâme envâlehum, ve yetimlere mallarını verin. Ve lâ tetebeddelul habîse bit-tayyib, pisi temizle değiş, pisi temizle değiştirmeyin. Temiz karşılığında pisi almayın. Fakat şöyle olması gerekmiyordu. وَلَا تَتَبَدَّلُوا الطَّيِّبَ بِالْخَبِيثِ, temizi pisle değişmeyin. Fakat burada diyor, pisi temizle değiştirmeyin. Bu konuyu bilenlere bir bırakmış olayım. وَلَا تَأْكُلُ اَمْوَالَهُمْ اِلَى اَمْوَالِكُمْ, onların mallarınızı kendi mallarınıza yemeyin, katmayın olarak düşünülmesi gerekebiliyor. İnnehu kâne huben kebîra, mutlaka büyük bir günah oldu. Ve in khiftum ellâ tuqsitu fil yetâmâ, kadınlar arasında adil olmaktan korkarsanız, fenkihu mâ tâbe lekum minen nisâ, hoşlandığınız kadınlardan nikahlanın. Mesna ve sulâse ve ruba', ikişer, üçer ve dörder olarak. Ve in khiftum ellâ ta'dilu, adalet etmemekten korkarsanız, fevâhideten, tek bir tane, ev mâ meleket eymanukum, veya yeminlerinizin malik olduğu. Zâlike ednâ ellâ ta'ûlu. Bu sapmamanıza daha yakındır. Ve âtun nisâ sedukâtihinne nehle. Ve kadınlara sadaka mehirlerini nehle, tercüme bakıyorum, gönül hoşluğuyla verin denmiş. Fe in tibne lekum an şey'in minhu, eğer ondan size bir şeyi nefsi olarak güzellikle verdilerse fekluhu heni'en meri'a, onu rahatlıkla yiyin. Fakat kelimesi kelimesine bilmiyorum, tercümeye bakıyorum. Tibne'nin heni ve meri, bunların anlamlarını bilmiyorum. Denilmiş, eğer kendi isteklerle o mehrin bir kısmını size bağışlarlarsa onu da afiyetle yiyin.
Ve la tu'tus sufahâ envâlekum alleti cealallahu lekum kıyamen verzukuhum fîhâ veksuhum ve kûlû lehum kavlen ma'rûfâ. Ve akılca düşük olanlara mallarınızı vermeyin ki o malları Allah size dikilme, doğrulma kılmıştır. Varlık nedeniniz. Sizin geçim kaynağınız olan malı akılca düşük olanlara vermeyin. Fakat ne yapın? Verzukuhum fiha. Orada onları rızıklandırın. Mesela bir yemek yedirme. Bazen basit ikramlarda veya sonuçta onlara ikram etme. Sevindirme, gönül alma denilir ya. Veksuhum, giydirin onları. Ve kulluhum kavlen ma'rufa. Onlara tanınan sözü söyleyin. Vebtelül yetama, ve yetimleri sınayın. Hatta ta ki izâ belegun nikah. Nikaha eriştiklerinde, evlenme yaşlarına eriştiklerinde. Fein anestu minhum rüşten, rüşten, onlarda bir olgunluk fark ederseniz, fark ettiyseniz, fedfa'u ileyhim envalehum, onların mallarını onlara bırakın, defedin. Ve la te'kuluha israfen ve bidaren en yekberu. Bu onları israf ve tercümeye bakıyorum ve aceleye getirerek, demek ki bidar aceleye getirme anlamında. İsraf ve acele olarak büyük olurlar diye yemeyin. وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ. Kim ki zenginse iffetli olmaya çalışsın. وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ. Ve kim ki fakir olduysa iyilikle yesin. فَاِذَا دَفَعْتُمْ اِلَيْهِمْ اَمْوَالَهُمْ فَاَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ. Onlara mallarınızı def ettiğinizde onların üzerine şahit olun. Ve kefa billahi, onların üzerine şahit oluşturun. Ve kefa billahi hasiba, ve Allah hesapçı olarak yeter. Ve Allah hesapçı olarak yetti. Nisa suresinin ilk ayetleri kadınlarla ilgili açıklamalar var. Kadın hakları özellikle önemli bir konu. Bundan önceki sayfada da kadınlarla ilgili ben açıklama yapmıştım. Çünkü kadınlarla ilgili sorunlar tüm dünyayı etkiliyor. Bu basit bir konu olarak görülse de insanların bunalım yaşamasına, insanların amaçsız olmalarına, insanların kendilerini öldürmek istemelerine, intihar teşebbüslerine, hatta başkalarını öldürmelerine, yaralamalarına, hırsız olmalarına, saldırgan olmalarına neden olabilen ailevi sorunlardır.
Ailevi sorunların kökeninde bir kocanın kendi hanımını çırak gibi kullanması vardır. Koca kendi hanımını bedensel özelliği ve onun kendisine hizmeti dışında bir amaçla önemsemiyorsa ve o hanımı onun için düşüncesini açıklamaya ve doğru gördüğünü söylemeye hak sahibi bir kişi değilse o ailedeki çocuklar da sorunlu olabiliyor. Bu çok önemli bir konudur. Çok çok hassas bir konudur. Çünkü yaşadığımız toplumda kadın satılıyor. Hem başlıkla kadını satılabiliyor. En azından ben başlığın tamamen olmadığını veya bittiğini biliyor değilim. Kadın mirastan mahrumlaştırılabiliyor. Dövülüyor, sövülüyor, aşağılanıyor. Ayrıca kadın düşünsel olarak da geliştirilmiyor. Mesela bir koca saatlerce dışarıda işten geldikten sonra hanımına ilk sorusu, hanım nasılsın? Bugün bir kitap okudun mu? Kendini geliştirdin mi? Bugün kendini ilerletecek belli bir yeni bilgi öğrendin mi? Yerine ilk olarak yemek hazır mı derse, işte bu hanımına bir zulümdür. Yemek hazır mı? Ne demektir? Benim senin için, benim seni, senden beklediğim en önemli unsur önce yemektir. Yemek. Önce benim için senin yemek hazırlamış olman önemlidir. Ve ben bu noktada her ne kadar özellikle bu doğu toplumlarında reddedilse de veya kim insanlar bunu reddetseler de özellikle kadın haklarının Batı toplumlarında daha bir artmış olmasını onaylayabiliyorum. Fakat onlar da kadını evlilik dışı çirkefliklerde kullanabiliyorlar. İşte bunların sonlandırılması gerekebiliyor. Fakat özellikle bu toplum o kadar kadını kullanıyor ki, o kadar kadını zararlatabiliyor ki bundan dolayı kadın haklarıyla ilgili uygulamaları kadına sanki bir hakaret olarak niteleyebiliyor. Mesela bu toplumda kadına yönelik hakaretler, kadının çarşaf giymesi. Bakıyorsun hava sıcak, hava sıcak değil, kışın ortası bile olsa sen bir kadına Simsiyah bir çarşaf giydirme, bu kadının onuruna, kişiliğine hakarettir. Ben olayı dinsel olarak açıklamıyorum. Benim zaten herhangi bir dine bağlılığım yok. Şu an önümde hem Kur'an var hem de yanında İncil var. Ben bu açıklamaları bir insanın İslami kriterlere uyumlu olarak değerlendireceği tarzda yapmış olursam ben yanlış yaparım, dinleyen de yanlış algılar. Yoksa İslam'a göre çarşaf vardır. Hatta sünnettir siyah elbise giyilmesi. Fakat ben bunu vicdani açıdan değerlendiriyorum. Ben kadının ne çarşaf giymesini ne de kadının dar elbise giyip kuaförlerde kendilerini karakteri sorunlu, onları rahatlıkla aldatıp onlarla geçici bir birliktelik sonucu onu terk edebilecek karakter sorunlu erkeklere kendilerini beğendirmek için kendilerini, saçlarını değiştirmeye yönelik bir tarzda olmalarını, ikisini de reddediyorum. İkisi de yanlış. Ne çarşaf ki ne de böyle kendini karakter sorunlu insanlara beğendir. Hatta bir insan ki kendi saçına boya sürüyorsa, bir kadın zaten dar elbise giyiyorsa kendi karakterini sakatlamıştır. O insan kendisinin bir bedensel özelliği nedeniyle değer verildiğini kabul etmiştir. Ve bu insan bir gün yaşlandığında veya kendisinden bedensel olarak daha bir üstün özellikli bir kadın olduğunda aldatılabilir. Böylesi durumların olmaması için aradaki birlikteliğin kriterinin dürüstlük olması lazım. Dürüstlük olmayınca nice aileler sorunlanabiliyor. İnsanlar niye bedensel birlikteliği öncelesinler ki? Fakat bu konuda mesela Müslümanlar arasında en azından benim kadın hakları konusunda daha bir böyle duyarlı ve kadınlara nazik olarak davranan kesim olarak bakıyorum, Said Nursi Efendi'nin ekolünü görebiliyorum. Mesela Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ekolü kadınlara daha bir saygılı. En azından benim gördüğüm yapılar arasında.
Bir kadına insanın sadece hanım demesi bile bir saygı ifadesidir. Ayşe hanım demek ayrıdır. Direkt sadece ismini belirtmek, hatta ismini son harfini o artık ben söylemiyorum da böyle kısaltarak, ismini kısaltarak ve son seslisini o yaparak bir insana seslenmesi arasında çok fark vardır. Ve iki kadın arasında böyle bir fark olursa iki kadının çocuklarının karakteri arasında da farklar olur. Ve ben bu konuda Fethullah Hoca Efendi'nin ve Nurcuların ve kadın haklarını savunan ve onlara insan gibi davranan ve onların onurlarına saygıyla yönelen, ister Müslüman olsun, ister Hristiyan, ister Taoist olsun, ister Mormoncu olsun, ister Muncu olsun, onlara saygıyla yönelen ve onları kendi keyfi için kullanmayı öncelemeyen insanlara bir saygı sunuyorum. Onların bu güzelliklerini ben takdir ediyorum. Çünkü bir toplumda kadın aşağılanıyorsa, kendisini sadece para karşılığında satılmış ve ömrü boyunca belli bir kocanın yiyeceğini, içeceğini hazırlama ve çamaşırını temizleme, çocuğunun pisliğini temizleme ve kocası tarafından bazen sövülen, bazen dövülen, bazen sevilen olarak görmesi durumunda bu kadının karakteri sorunlanıyor. Ve bu toplumda nice kadınlar karakterce sorunlanmış, bundan dolayı bu toplumda nice gençler sorumludur. Birbirlerini sevmeyen, birbirlerine saldırmaktan hoşlanan nice hırsızlar var. Mesela Diyarbakır'da, benim kaldığım ilçede nice hırsızlar var. Bunlar kendileri mi türediler yoksa bunların babaları kendi zevkleri uğruna kendi hanımlarını kullanma, kullanmaları sonucunda mı türediler?